Evet arkadaşlar, yirmi ikinci soru. Ne olmuş yirmi ikinci soruda? beş tane yük var görüyorsunuz. Köşelerde artı Q'lar, merkezinde eksi Q. Bunlar şekildeki gibi dengede. Ve diğerleri sabit tutularak diyor, sağ üstteki cisim serbest bırakılınca A bölü iki kök iki kadar yol aldığında hızı ne olur diyor. Bu sorular yine klasik soru sayılabilir değil mi? Yani ben baştaki potansiyel enerjime bakacağım. Ee, daha sonraki e, enerjiye eşitleyeceğim. Daha sonraki potansiyel artı kinetik enerjiye eşit olacak ve ben oradan e, hızı çekmiş olacağım. Peki bu artı Q ne tarafa doğru hareket edecek? Yani içeri mi hareket edecek, dışarı mı hareket edecek, ona bakalım. Yani şimdi görmüş olduğunuz üzere e, bu artı Q, üstteki artı Q, üstteki artı Q'yu sağ tarafa doğru bir kuvvetle ittirsin. Burası F bir olsun. Aşağıdaki artı Q, yukarıdaki artı Q'yu yukarı doğru yine e, F bir büyüklüğünde kuvvet ittirsin. Bunları vektörel yazmadım. Büyüklük olarak ifade ediyorum. Ama yönleri tabii ki e, vektörlüğünü gösteriyor. En köşedeki, altı en köşedeki artı Q diğer Q'yu bu tarafa doğru ne olacak? Bir F iki kuvvetiyle ittirmiş olsun. Eksi Q'yu da artı Q'yu F üç kuvvetiyle F üç kuvvetiyle kendisine doğru çekecek. Bakalım kim galip gelecek? Önce ne yapıyoruz? Önce ne yapıyoruz? Ee, ne tarafa doğru hareket ettiğine bakarak işlemimize devam ediyoruz. Ee, ne yapalım? Önce kuvvetleri ifade edelim. Kuvvetleri ifade edelim. Ee, önce F bire bakalım. K çarpı Q, Q bir çarpı Q iki bölü aradaki mesafenin karesi A kare. Ee, değil mi? Bundan kaç tane var? Kök iki tane var. Yani bu F biri vektörel olarak toplarsanız bundan kök iki tane var. Artı aynı yönde bir F iki var. F iki de K çarpı yine Q kare bölü e, kök iki A uzunluğunda biliyorsunuz hipotenüs çaprazdaki Q'ların. Onun karesi iki A kare eder. Bu dışa. Dış kuvveti bulduk şu. İçe olan kuvvet ise tek bir kalemde yazabiliriz. F üçü yazmak istiyorum ben şu an. K çarpı yine Q kare bölü e, aradaki mesafe ne kadar? Ee, kök iki bölü iki, o da karesi iki bölü dört, yani bir bölü iki A kare. Gördüğünüz üzere e, yukarıdaki ifade ne oldu? iki tane K Q kare bölü A oldu. Bu da iç. İç kuvvet yukarıdaki dış kuvvetlere baktığınız zaman işte sen bunu iki ile de genişletsen, toplasan iki kök iki ee, ne oluyor?
Ne oluyor? İç kuvvetin daha büyük olduğunu görüyorsunuz. Ve böylece artık benim cismim içeri doğru hareket ettiğini biliyorum. Ve içeri doğru A bölü iki kök iki hareket ettiğinde ne kadar hıza sahip olduğunu ben şimdi hesaplayacağım. Ne yapalım? Şöyle bir kare çizelim. Yine. Şimdi bu kareye bakarak ben yüklerimi yerleştireyim. Burada bir yüküm var. Burada bir yüküm var. Burada bir yüküm var. Tam merkezde bir yüküm var. Buraları A. İşte burası Q, M, Q, Q, eksi Q ve diğeri ne kadar? A bölü iki kök iki. Yani kök iki ile kök iki bölü e, dört. Zaten burası, şurası kök iki bölü iki değil miydi? Kök iki bölü dört kadar gidiyorsa öteki cisim o zaman bunun tam neresine gelmiştir? Tam ortasına gelmiştir. Tam ortasına gelmiştir. Yani şuradaki mesafenin A bölü iki kök iki olduğunu biliyorum. E buradaki mesafede A bölü iki kök ikidir. A bölü iki kök ikidir. Doğal olarak artık bunlara olan uzaklıklarını bulalım. Yani şurada bir hipotenüs uzaklığımız var. Oradaki değeri bulacağız. Oradaki değeri bulacağız. Ee, işte burasının yine A bölü pardon A bölü e, kök iki olduğunu biliyoruz. Burası da A bölü iki kök iki. Hipotenüs uzaklığını bularak ben oradaki potansiyel enerji değerini yazmış olacağım. Hadi gelin şimdi e, baştaki potansiyelin baştaki potansiyelin sondaki potan, e, baştaki enerjilerin sondaki enerjilerine eşit olma durumunu beraber yazalım. En başta en başını düşünüyorum. En başta her birinin arasındaki uzaklık A idi. Bundan tam dört tane var. Yani köşedeki köşedeki Q'ların en başta düşünüyorum. Köşedeki Q'ların birbirine olan uzaklıkları hep her birinin A. Potansiyel enerji K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki mesafeydi. Bundan tam dört tane var. Artı e, hipotenüslerden yani köşegenlerden dolayı o artı Q'ların sahip olduğu bir enerji var. Ondan da iki tane var. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü e, kök iki A aradaki mesafe.
Eksi, eksi neden eksi? Artık eksi Q ile o artı Q'lar arasındaki mesafe, mesafe arasındaki potansiyeli hesaplayacağım. Bundan tam dört tane var. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki mesafe kök iki bölü iki A şeklinde ifade ediyoruz. Bu baştaki enerji. Sondaki enerjiye eşit olacak. Sondaki enerji artık sonun burası olduğunu biliyorum. Burayı güzel bir şekilde yazalım. Ne yapacağım? Önce iki tane e, şu Q'lar arasındaki enerjiler var. iki tane K çarpı Q kare bölü A artı iki tane K çarpı Q kare bölü neler var? Şu hipotenüs. Şu hipotenüsün kök on bölü dört olduğunu çok rahat bir şekilde hesaplayabilirsiniz. O da dört A. Sonra eksi, eksi Q ile diğer yükler arasındaki enerjileri hesaplayacağım. Hesaplayacağım. Her birine uzaklığı, her birine uzaklığı e, üç tane olan var. Her kök iki A kadar uzaklığı var her birine. Onları hesaplıyorum. Eksi üç tane K çarpı Q kare bölü kök iki bölü iki A ve ardından yine bir eksi e, K çarpı Q bir çarpı Q iki, şuradaki mesafe var değil mi? E, ne olacak? Oradaki mesafe A bölü iki kök iki, yani kök iki e, bölü iki yine yazabilirim. E, kök iki bölü iki A şeklinde A şeklinde bir ifade var. Artı bir bölü iki m v kare. Biraz karıştı mı? Karışmadı değil mi aslında? Yani sırayla tek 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 aralarındaki ilişkiyi yazdım ben. Ee, şimdi baktığımız zaman baktığımız zaman şurası kök iki bölü dört olacak. Yani yanlışımız orada oldu. Çünkü şuradaki mesafe, mesafe e, A bölü iki kök iki değil mi? Kök iki bölü dört olacak. Ötekilerin yarısı olacak. Bu şekilde ifadeyi yazdık ve buradan arkadaşlar V hızını çekeceğiz. V hızını çekeceğiz. V hızını çekeceğiz. Şimdi buradan V'yi çekeceğiz ama biraz uğraştıracak herhalde. Önce ne yapalım? K Q kare bölü A parantezini alıp bu K Q kare bölü A'ların hepsini sol tarafa atalım.
dört artı iki bölü kök iki eksi sekiz bölü kök iki. Şuraya sekiz bölü kök iki yazdık. Diğer taraftakileri bu tarafa atıyoruz. Eksi iki buraya attık. Eksi sekiz bölü kök onu bu tarafa attık. Eksi eksi artı oldu. altı bölü kök ikiyi bu tarafa attık. Eksi eksi artı oldu. Ee, dört bölü kök, kök ikiyi de bu tarafa atmış olduk. Eşittir bir bölü iki m çarpı v kare diyoruz. İşte bunları toplayın, çıkarın. Çok uzun olmasa gerek yer darlığından. Ne olacak? V ifadesini bulacağız arkadaşlar. V ifadesini bulacağız. Ben karşılaştırdığımda burada cevapların hiçbirine uymuyor. Cevap da muhtemelen E hiçbiri olacak. E hiçbiri olacak. Bunları çok rahat bir şekilde zannediyorum bundan sonrasını getirebilirsiniz. Böylece yirmi ikinci soruyu da ifade etmiş olduk.